Merhaba, Konya Biste Tarım'dan veteriner hekim Zeynep Gülsever ve Mamamix firması e, satıcımız Osman Bey.
Merhabalar. İzmir F T C Makina'dan Osman ben.
Asaf Sağmal e, ve Damızlık işletmesiyiz. Kuzularımız mamayla besleniyor. Bugün sizlere e, bu konudaki tecrübelerimizi, tavsiyelerimizi ve önerilerimizden bahsedeceğiz. Osman Bey, mamayı makinesini bir anlatalım.
Mama makinesi e, bir torba mama üst tarafa dökülüyor. Arka iki yüz yirmi volt elektrikle çalışan e, şebeke suyuna bağlı bir makinedir. E, bir kiloluk hazır, porsiyon bir kiloluk mama hazırlar. E, gramaja göre mama döker. E, mama ayarı gramaja göre yükseltilip alçaltılabilir. E, ısı pompa özelliği var. E, bekleyen mamayı devir daim yaparak ısıtıp tekrar geri sunmaktadır. E, otomatik yıkama özelliği bulunuyor. Kendisi otomatik hatları yıkamış, yıkı, yıkıyor. Ayrı, ayrıca sütle ve mamayla besleme özelliği vardır. E, sezonluk sütle ya da mamayla besleyebilirsiniz makinede. O da aynı şekilde sütü ısıtıp devir daim yaparak tekrar e, sisteme sunuyor. Mama makinesi yaklaşık beş altı yıldır biz mama, mama makinesi üretiyoruz. E, Türkiye'de ilk üreten yerli firmayız. E, Bununla birlikte Türkiye'de ilk iki bin beşten beri sağım makinesini ilk yerli üreten firmayız. E, Yerlilik konusunda ilk, ilkleri yaşayan bir firmayız. E, Üretmeye, geliştirmeye ve e, yeni teknolojiye ayak uydurmaya çalışan firmayız. Mama makinesinin en güzel özelliklerinden bir tanesi mamayı sabit ısıda tutması. Emziklere giden mamanın tekrar geri çekilip ısınıp tekrar vermesi, hayvan, belli bir sabit ısıda kalması hayvanların en çok sevdiği özelliklerinden bir tanesi. Taze ve sıcak kalması. Pişmesi konusunda
Şimdi şöyle, biz mama makinesini niye kullanıyoruz? Önce bunu açıklayalım. Ee, öncelikle anne ve kuzunun sağlığı için. Kuzu anneyi emdiği zaman kuzuda farklı hastalıklar, annede de mastitis olabiliyor. Biz bunun önüne geçtik mama makinesi kullanarak, mamayla beslemeyle. Onun dışında annenin sütü laktasyonun ilk döneminde, pik döneminde ve kuruya çıkma döneminde sürekli olarak e, T M R'la birlikte kompozisyon değişiyor. Yalnız mama makinesinde kompozisyon değişmesi mümkün değil. Biz hayvanlara, kuzularımıza ilk üç gün ağız sütünü biberonla veriyoruz. Üçüncü gün mama sistemine geçiyoruz. Burada e, kırk beş altmışıncı güne kadar hayvanın yediği mamanın hiçbir şekilde kompozisyon değişmiyor ve aç kalmıyor.
Enterotokseminin kuzulardaki en büyük nedeni hayvanın aç kalması. Burada gecenin ikisinde de istediği saatte, yirmi dört saatte acıktıkça ihtiyacı olan miktarını karşılayabiliyor. Mama makinesinde sürekli taze mama oluyor. E, belirli ölçülerde veriyoruz. Mesela şu anda yüz seksen gram mama kullanıyoruz. Bunlar bizim bir aylık kuzularımız. Kuruya şey pardon, e, mamadan kesilmeye yakın dönemde biz bunu yüz altmışa kadar düşürüyoruz aşamalı olarak.
Hadi.
Bu dönemde daha fazla yem, yonca yemeye başladıkları için mama ihtiyaçları azalmış oluyor. Mama makinesinin dezenfeksiyonu günlük olarak düzenli yapıldığı zaman özellikle ektima hastalığıyla karşılaşmıyoruz. Ee, anne sütünden gelen e, kompozisyon değişikliğinden kaynaklı ishallerle karşılaşmıyoruz. Daha kontrollü bir büyüme oluyor. Ee, işletme olarak kuzularımızın doğum ağırlığını alıyoruz. Bir aylık e, kilo ölçümü yapıyoruz ve e, mamadan kesilirken ki ölçümü yapıyoruz. Normal annesini emen kuzularla bizim kuzularımız arasında çok büyük farklılıklar var. yirmi kiloya gelen ve e, kırk beş altmış gününü doldurmuş olan hayvanın cinsine göre e, kuzuları mamadan kesiyoruz. Evet, bu dişi kuzu yaklaşık on sekiz günlük bir kuzu ve şu anda yaklaşık on altı kilo civarında. E, mamayla besliyoruz. Elbette tutuşları ilk birkaç gün kendimiz alıştırıyoruz. Ondan sonra kendileri ihtiyaç duydukça geliyorlar.
Mama makinemizin homojen beslemesinden dolayı hayvanlarımıza hep sıcak mama geliyor. Ee, günlük deter, alkali deterjanla yıkanmasından dolayı mikroplar üremiyor. Haftalık asitle yıkanmasından dolayı da e, temizlikte sorun yaşanmıyor. Böylece mikroplardan, hastalıklardan arınmış oluyoruz. Ee, firma olarak en e, güzel özelliklerimizden biri teknik de desteğimizin, teknik servisimizin olması. Bizim şirketimiz genelde müşteri memnuniyetiyle ilerleyen bir şirket.
Mama makinesindeki herhangi bir aksama çiftlikte çok büyük kriz nedeni. Çünkü hayvanlar aç kalıyor ve e, hepsini tek tek biberonla doyurma şansımız yok. Mamaya alışmış hayvanın tekrar annesinin altına gitme şansı yok. Bunun için teknik servis çok önemli.
Evet.
Her türlü ihtiyacımızı Osman Bey sağ olsun desteğini esirgemiyor.
F T C makine olarak arkanızdayız ve destekledik.
Evet. Teşekkür ederim.